Bugün
Kimse konuşman konusunda bir şey demiyor. Onu
yine pıtır pıtır konuları ben seçtim.
net.
Bu nedenle geçen hafta uyguladığım taktiği yine uyguluyorum.
Konuşmuyorsun.
Konuları seçtim. Zaten programın yükünü çekiyorum.
Peki.
O yüzden konuşmuyorum, evet. Neydi sorun?
Soru şuydu. Gudubetle eğer yani Tottenham'ı şampiyon yaparsa demeyeceğim. Jose Mourinho'nun Tottenham'la şampiyon olmasına kaliteli bir katkı verirse barışır mısın?
Katkı verirse. Gudubetle barışırım.
Nesine TV'den hepinize merhabalar değerli izleyenler. Sahadan Uzak'la karşınızdayız. Erman Uzak. Erman Uzak diyordum bak sana. Erman Yaşar'la karşınızdayız.
Erman Uzak.
Benden biraz uzak olduğu için öyle girdim. Biraz yine sağlık problemleri yaşayarak yayına girdiğini söyleyebiliriz herhalde.
Ben.
Ufak bir çekim yaşandı.
Ha.
Tam yayına girerken.
Kardeşim bunun sağlık problemiyle ne alakası var? Bu bizim yönetmenimiz Ahmet'in bana yaptığı bir terbiyesizlik artı bir komplo.
Ama bir ufak sağlık problemi. O olayı yakından dinleyelim senden.
Benim
Yani olayı sen daha Hı.
mikrofon takılıyordu bana program öncesinde.
Şu anda mikrofonda görüyorsunuz. Tam yuvarlan biraz üstünde.
Gördüğünüz gibi şuraya mikrofon takılma işlemi yapılacakken sen mikrofonu tişörtün altından benim şeyime tutuştur.
Ha. Kıl.
Kıl. <laughs> Ondan sonra yani tişörtün altında kıl mevcut olduğu için sen mikrofonu oraya tutuştur.
Orada bir çekim yaşandı.
Ben de bağırdım. Yani çünkü biliyorsun mesela kan alındığında da buraya bir şey yapıştırılır. Çık diye çektiğinde kılı çeker. Onu da çok saatler öncesinde yaşadım daha. O olaydan hemen aklıma geldi. Yani kıl oradan çekildiği anda insanı bir şey yapar. Kılın da böyle bir özelliği var. Kıllı bir başlangıç oldu programa. Başka şeylerden konuşalım ama kısacası Ahmet'in yaptığı bu hareket beni program öncesi biraz hem yaraladı hem de yüzüm düşük.
Evet. Evet, başka şeylerden. Bir ufak sabotaj imkanı var mı? Yani başka amaçlarla yapılmış olabilir mi? Düşüneceğim yoksa.
Ahmet'le çok uzun zamandır çalışıyorum. Gerçek bir profesyoneldir. Böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Küçük bir konsantrasyon eksikliği falan olabilir.
Programlarımızın size ulaşmasında emeği geçen diğer arkadaşlarımızla beraber kendisine de aslında bir
Tabii. Tabii. Tabii bütün kamera arkasındaki arkadaşlarımızı tebrik ediyorum.
o kadar yerdim bir de öv bari adamı.
Özellikle Ahmet'i özellikle tebrik ediyorum. Çünkü biliyorsun biz sürekli kan testi yaptırıyoruz burada. Covid durumumuz kontrol altında işte tutulsun, herhangi bir sıkıntı var mı diye. Dün çok zor anlar yaşadı. Ona rağmen bugün profesyonelliğini bırakmadı ve tekrar işinin başına geldi. Dün masada kalıyordu. Çok zor anlar yaşadık burada hep beraber. Nesine ailesi olarak bayağı gerildik.
Sen de aslında zor anlar yaşadın.
Ben de biraz gerildim, evet.
Evet.
Bir şişme var bende de.
Tabii sen sporcu adamsın. Günde 4-5 saat koştuğun için oksijen doluyorsun. O oksijen dolunca damarlar şişiyor.
Doğru.
Adam orada damar ararken o şişkinlik adamı zorladı. Orada kan alma falan derken daha da bir şişim yaşandı.
Zaten kanı alırken pıs diye çıktı oksijen.
Bunlar olur. Bunlar sağlık çerçevesinde yaşanan şeyler.
Edinson Cavani ile başlıyorum.
Ne alaka kardeşim şimdi kan almaktan?
Edinson Cavani ile başlamıyorum.
Niye ondan başlıyor?
Tamam, onunla başlayayım. Ne bileyim, tepki verince.
Ben veririm. Ben ne dediğim belliydi.
Yine Erman Yaşar buldu konuları.
Bu konuda da biraz konuşmak istiyorum. Bugün Sahadan Uzak isimli programımızın artık 5. 6. bölümü, belki 7. bölümü, 8'de olabilir.
Galiba 8 oldu. 8.
Yani stüdyodan yapılanları saydım ben. Tabii stüdyo öncesi de var.
Ha.
Neyse, bana yapılan çirkin eleştiriler, toplumumuz ve halkımız, bizi izleyenlerden bahsetmiyorum. Nesine ailesi içinde kol kırılır, yen içinde kalır.
Ben.
Kalmıyor. Şu anda ben açıklamalar yapıyorum. Bana çok çirkin. Geçen hafta da söylemiştim. Bu adam yattığı yerden işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor. 10 dakika geliyor konuşuyor. Hiç program hazırlığı yok. Bugün
Kimse konuşman konusunda bir şey demiyor. Onu
yine pıtır pıtır konuları ben seçtim.
net.
Bu nedenle geçen hafta uyguladığım taktiği yine uyguluyorum.
Konuşmuyorsun.
Konuları seçtim. Zaten programın yükünü çekiyorum.
Peki.
O yüzden konuşmuyorum, evet.
Edinson Cavani transfer sürecimde futbolu bırakıp dağlara yerleşmeyi bile düşündüm demiş.
Konuşmama sözümü kısa bir süreli bozuyorum. Edinson Cavani gibi ben de bir süre 1-2 hafta dağda tepede yaşadım. Oksijene falan çok doyuyorsun. Harika bir ortam. Akıllıca bir hareket. Sözü sana bırakıyorum.
Ben biraz daha elabore edeyim Erman Yaşar'ın söylediğini. Zamanında Erman Yaşar Şarköy'e kapanmayı düşündü.
Tabii.
Yani aslında amaçlarından biri bu zaten. Şu an bunun için çalışıyor tamamen.
Ben 45 yaşında bir kitap çıkartma sözü vermiştim fanlarıma. O kitabı yazmak için muhtemelen 42 yaş, 43 yaş civarı, yani buna 3-4 sene var. Bir dağ evine çekileceğim zaten 1,5-2 sene. Sessizliğim, yalnızlığım ve kendi özlemlerim ve tutkumla beraber o kitabı yazacağım. Ama daha var dağ evime. Cavani de dağa yerleşeceğim deyip Manchester'a gitti.
Yani ben de şimdi onu diyecektim.
Evet.
Yani artık bırakayım bu işleri falan deyip Premier Lig'e gitmek de biraz bilmiyorum.
Bir de deniz seviyesine epey yakın bir yer değil mi Manchester? Tepe yüksek falan bir yer değil benim bildiğim.
Tabii olabilir. Yok, tepe mepe değil.
Yani.
Dağlık bir yer yok zaten.
En azından Bolivya'ya falan gitseydin kardeşim.
Ama şeyi gördün, fotoğrafları gördün. Yani adam hazırlık sürecinde kendi evinde çalışırken koyunlar, kuzular falan takılıyordu. Peki şey soracağım sana. Dağ evine yerleştiğinde sadece kitap mı yazacaksın yoksa böyle ne bileyim çiftçilik bilmem ne bir şey yapacak mısın?
Geceleri de MasterChef izlerim. Ne bileyim ne çiftçiliği lan?
Güzel. Hayır.
Ne çiftçiliği?
Yani hani doğa insanı rahatlatır falan muhabbeti.
Ha tabii ki tabii. 3-4 tane inek getirtirim.
Güzel.
Birkaç tane tavuk, koyun, kuzu. Bunlarla çünkü vakit geçmez. Kediler, köpekler. Orada güzel bir komünite olacağız inşallah.
Güzel.
Devam edeyim. Harry Maguire, bir başka Manchester United'ıyla devam edeceğiz. İnsanlar başarılı olmamızı istemiyor çünkü dünyanın en büyük kulübü biziz demiş.
<laughs>
Yani bu tepkiyi zaten ben de verecektim. Ama yani şöyle girmek lazım. Eskiden dünyanın en büyük kulübü olabilirdiniz. Yani kulüp olarak tabii hala büyüksünüz de. Eskiden dünyanın en büyük kulübü olabilirdiniz. Şu anda hele Harry Maguire bunu söylemiş olması çok saçma. Özellikle maçlarını anlatan, Harry Maguire'ın hatalarını anlatan bir insan olarak niye böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissetti?
Sen de anlatıyorsun şovmen. Niye bana böyle bir hareket yaptın? Ama sen uzun zamandır Manchester'a denk gelmedin.
Ben yok, Manchester'a denk gelmedim ya.
Birincisi şunu söylemek lazım. Dünyanın, yani şu açıklama şöyle olsa, dünyanın en büyük kulüplerinden biriyiz ve bu nedenle insanlar bizim tekrardan zirveye dönmemizi istemiyor falan dese veririm hak.
Hadi bir nebze.
Çünkü hakikaten dünyanın en büyük kulüplerinden biri Manchester United.
Hı.
Ve birçok insan da onların o 20 senelik dominasyonundan sonra şu an düştükleri durumdan keyif alıyordur. İngiltere'de Manchester United'da olmayanlar. Ve de tabii ki başarılı olmasını istemiyordur. Yani açıklamanın ilk kısmında çok anormal bir problem yok. Ama kardeşim değilsin be dünyanın en büyük kulübü. Şimdi bunu yapma. Her hafta burada tekrar tekrar aynı açıklamaları yapmayalım. Yani bence Manchester United en başarılı olduğu dönemde de dünyanın en büyük kulübü müydü? O tartışılır. Hele hele şimdi yani ne bileyim bir Real Madrid, Bayern Münih, Barcelona'nın zaman zaman Juventus'un hatta ben daha farklı bir ağırlıkta olduğunu düşünüyorum.
Sir gittiğinden beri.
Hayır hayır.
Genel olarak da.
Genel olarak yani ülkelerinde ve Avrupa'daki başarılara bakınca Juventus'un, hadi Juventus'un Avrupa başarısı çok anormal yok.
Ha.
Milan orada daha başarılı ama ülkesinde çok açık ara önde bir takım. Real Madrid'e, Barcelona'ya, Bayern Münih'e falan bakınca Sir döneminde bile Manchester United'ın dünyanın en büyük kulüplerinden biri, 2-3 tanesinden biri olduğunu söyleyebilirsin. Ama en büyük kulübü biziz açıklaması o zaman yine biraz altı dolabilecek ama yine tartışma yaratabilecek bir açıklamayken şimdi zaten altı da dolmuyor. Bence tartışma da yaratmaz. Çünkü tartışılacak bir şey yok.
O zaman kapatalım bu konuyu.
Öyle. Harry Maguire da canım benim bu sene gerçekten müthiş oynuyor.
Top oynuyor ya.
Hakikaten şov yapıyor sahada.
Şov.
Dur bakalım.
Ama tek başına da yapmıyor şovu. Bayağı yardımcıları var yani.
Takım arkadaşları da bayağı yardım ediyor şov yapmasına.
Manchester'ın en elit eğlence gruplarından biriyiz diye her maça çıkıyorlar.
Aynen.
Sergio Reguilon demiş ki Tottenham antrenman sahasında Gareth Bale için golf delikleri açmışlar.
Katiyen konuşmayacağım bir konu. Hem birincisi Gudubet Gareth Bale.
Şimdi niye olduğunu ben istersen hiç konuşma, ben açıklayayım.
Evet, Gudubet Gareth Bale'la alakalı bu konuda Gudubet geçen hocayı kurtaran gol attı. Gudubet'e o yüzden teşekkürlerimi iletiyorum. Jose Mourinho'cuyuz.
Ama bu
Jose Mourinho'yu sevindirecek her türlü Gudubet atraksiyonuna destek veririm. Ama bu açıklamada benim yerim yok. Buyur.
Şimdi Erman Yaşar, bilmeyenler için söyleyeyim. Gareth Bale'dan bahsediyor Gudubet derken. Gareth Bale'den Kendisi herhalde Real Madrid'e geldiğinden bir sezon sonra nefret etmeye başladı. Çünkü
Bir demesen de iki.
yani Real Madrid'e saygı duymayan bir oyuncuya karşı Erman Yaşar'ın da saygı duymasını zaten beklemezdik. Reguilon tabii burada dalga geçmiş büyük ihtimalle. Fakat mesela Erman'ın da en nefret ettiği olaylardan bir tanesi Gareth Bale'in kariyerinin, yani Real Madrid kariyerinin son 2-3 sezonunda daha ziyade golf oynaması. Şunu söyleyeyim. Peki. Şimdi Gareth Bale hocayı kurtarmaya devam eder ki şu an yani şampiyonluk ihtimali olan bir takımdan bahsediyoruz. Şampiyonluğa yürütürse Jose Mourinho'yu. Jose Mourinho da bu işte Manchester United'dan kovalanması, Chelsea'den kovalanması üstüne Londra'nın bir takımıyla ilk Premier Lig şampiyonluğunu alırsa Gudubet'le barışır mısın?
Londra'nın takımıyla aldı diğer Premier Lig şampiyonluklarında lan. Ne demek o?
Hayır, Tottenham'da ilk yani.
Yani Londra'nın bir takımıyla ilk dersen ben sana orada düzeltme ihtiyacı duyarım.
Tottenham'da ilk şampiyonluğu. Haklısın. O konuda haklısın.
Çok güzel konuştun.
Hı.
Neydi sorun?
Soru şuydu. Gudubet'le eğer yani Tottenham'ı şampiyon yaparsa demeyeceğim. Jose Mourinho'nun Tottenham'la şampiyon olmasına kaliteli bir katkı verirse barışır mısın?
Katkı verirse. Gudubetle barışırım.
Bu.
Burada söz veriyorum herkesin önünde. Orada ünlü kan testi yönetmenimiz, benim kılımı çeken Ahmet. Burada onlarca Nesine çalışanı, orada müdürlerimiz, burada Nesine'nin sağlık birimleri, orada Nesine Kütüphanesi. Herkes şu anda bizi izliyor. Merhabalar, merhabalar. Bütün burada herkesin önünde diyorum ki Gudubet bu sene Tottenham'ın şampiyonluğunda pay sahibi olsun. Gudubet'le barışıyorum.
Peki pay sahipliğini bana istatistiğe dök.
Ya kardeşim öyle matah bir şey yapmasına da gerek yok.
Sezonu şöyle bitireceksin de. Tamam.
Bak mesela nasıl girdi maçı aldı. Onun gibi ha?
5 gol 5 asist. 5 gol 5 asist kabul ediyor musun?
Yeter. Ya önemli ya 3 gol 3 asist olsun ama hakikaten puan alsın.
Önemli maçlar atsın. Ha.
Mesela burada bir gol attı, hakikaten maçı kurtardı, puanı aldı. Onun gibi yani sezon bittiğinde tarafsız bir gözle şunu diyebilirim. Tottenham'ın şampiyonluğunda Harry Kane, Heung-min Son başrol oynadılar. İşte Hugo Lloris çok etkiliydi. Atıyorum kafadan Reguilon müthiş sezon oynadı. Gareth Bale da herkes kendisinden umudu kesmişken imkanları dahilinde bir katkı verdi.
Bir şeyler yap.
Bunu dedirsin yeter. Gudubet'le barışırım.
Buradan Gareth Bale'e de Tottenham camiasına da sözümüzü veriyoruz.
Çok önemli bir şans sunuyorum Bale'a.
Evet.
Sen bunu iletirsin. Bale dedim. Ay, Gudubet.
Bale. Gudubet. Mauricio Pochettino. İngilizce öğrenmek için Skyfall, Adele ve James Bond filmleriyle pratik yapardık.
Biz de Almanca öğrenmek için gençken enteresan pratikler yapardık.
Evet.
Bizim dönemimizde de işte kablolu TV falan yeni gelmişti.
Öğrenebildin mi?
Yani Cem Yılmaz'ın da ilk gösterilerinde söylediği gibi yani çok halk içinde konuşulabilir bir Almanca öğrenmedik o yıllarda. Sonrasında ben okulda bir dönem falan aldım. Ama ich gehe ins Kino falan demeyi öğrendim.
O kadar.
İşte sinemaya gidiyorum. Bu bir takım ara Ich bin Erman.
Saymayı maymayı falan işte çok küçük yani. Berlin'in ortasına bıraksan beni 17 kelime konuşurum. Bir iki
Berlin'in ortasına bıraksalar Almanca konuşmana da çok gerek kalmaz yani.
Hertha Merta derim. Oradan beni tesislere götürürler.
Evet.
Tabii canım, Berlin'in ortasına bıraksa biz ya orada dönerimizi de yeriz. Türlü türlü hareketimizi yaparız.
Yani.
Pochettino'yu anlıyorum. Pochettino bir Arjantin çocuğu. Biz şanslıydık. Biz de İstanbul çocuğuyuz gerçi ama ben 11-12 yaşında okulda öğrenme fırsatı buldum. Pochettino o sıralarda top oynuyordu. Bulamadı bu fırsatı. Skyfall, Adele ve James Bond. Şimdi mesela ben
Belli ki yani öğrenme dönemi şeye denk gelmiyor. Oyunculuk dönemine gelmiyor. Çünkü bunlar geç dönem.
gelmiyor. Yani şey işte İngiltere'ye geldiğinde hiç bilmiyormuş zaten. Bu Tottenham'ın şeyinde de var. Belgeselinde de. Şeyi gerçekten çok önerirler. Benim öğretmen bir iki arkadaşım da mesela hep şey der. Dizileri altyazısız izle. Filmleri altyazısız izle. O gerçekten çok öneriliyor. Fakat Adele dinlemek ben de yani
Ben çok çözemedim. Ya ben İngilizce bilmeme rağmen Adele'in bazı söylediklerini zaten anlamıyorum.
Adele
Ben bu arada eğer hani tavsiye isteyenler varsa Football Manager'ı da öneririm. Yani biz çoğumuz öyle öğrenmişizdir. CM ile falan.
tabii.
Sende var mı öyle bir şey? Bilgisayar oyunuyla İngilizce öğrenme.
Yani CM ile tanışmadan, CM ile ben 13-14 yaşında tanıştım. 11-12 yaşında İngilizce öğrenmeye başladım. Zaten biraz biliyordum ama tabii ki çok geliştirdi. Ha, o da dediğim gibi <laughs> Almanca'daki gibi değil ama yine tam böyle insan içinde meslek İngilizcesi gibi yani belli bir alanda birçok şeyi öğreniyorsun.
Meslek İngilizcesi.
Her yerde konuşabileceğin terimler değil ama kesinlikle yardımcı oldu. Ya dediğim gibi dizi, film gerçekten çok yardımcı oluyor o anlamda. Poşet hocama katılıyorum. Adele'den hangi şarkı acaba? Ne? Somewhere ne? Onun bir manyak çıkış yaptığı şarkı vardı.
Bir dakika dur. Bilemedim. Direkt Skyfall geldi benim aklıma. Şu an başka bir şey gelmiyor.
Skyfall mu? Skyfall film oğlum.
Skyfall'da o söyledi ya soundtrack'ini.
Ondan bahsetmiyorum. Somewhere
Buna boşuna Shazam açmayın. Çıkmaz bu. Geçeyim sonra buluruz.
Ben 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 ben
Gerçekten alakası yok yani hiç bilmiyorum.
ben ben Yazık.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Carlos Tevez.
Topçudur.
Son olarak Carlos Tevez'le bitireceğiz. Jübile maçı yapsam takımım şu isimlerden oluşurdu. Buffon, Hugo Ibarra, Rio Ferdinand, Gabriel Heinze, Patrice Evra, Scholes, Andrea Pirlo, ha?
Ben tamamen şeyde kaldım. Sen devam et. Ben şarkıyı bulmaya çalışıyorum.
Paul Pogba, Cristiano Ronaldo, Messi, Rooney, bense yedek kulübesinde olurdum.
Burada bir duracağız. Ben burada konuşayım bir kere. Bir insanın zaten kendi jübilesinde oynamaması gerekiyor. Yani girer, bir 10 dakika takılır, sonra çıkar. Ben burada Hugo Ibarra'yı anlayamadım. Erman Yaşar bu programa geri döndüğünde soracağım. Hatta Hugo Ibarra kimdi ona bakayım ben bu arada. Kardeşim çıkmıyorsa zorlama.
Bulamadım şarkıyı, kafayı.
Adele'in ilk şarkısı mı diyorsun?
Samvelli bir şarkısı yok mu oğlum bu kadar?
Ya Adele Somewhere mi yazacağım şimdi? Ne?
Ya da Someone. Someone da olur.
Someone Like You. Ama ya şarkının bu söylediklerinin mırıldandıklarının hiç alakası yok.
O ne be? Oğlum şöyle başlıyor. Dın dın dın. Dın dın. Açabiliyor musun şarkıyı? Aç. Telif yemeyiz. 3 saniyeden 3 saniyeden telif yenmez.
Bilmiyorum. Bence yeriz. Açmayayım. Açmayayım değil mi? Yok bak.
Yazık. Açmayın deniyor. O zaman ben söyleyeceğim.
Someone Like You ya da Rolling in Deep.
Rolling in Deep be kardeşim ya.
Heh. Tamam.
Bir saattir ya.
Tamam.
Rolling in Deep'i veriyorum burada bir saattir.
Bu nasıl Rolling in Deep ya? Tamam, Carlos Tevez'i buradan iptal edelim.
Rolling in
Carlos Tevez'i boş ver. Böyle bitirelim. Kameraya bakarak. Bana değil, kameraya bakarak.
Oğlum kamerayı bırak. Katıl, nasıl hala mı atılıyor?
Sözleri açsam söyleyebilir misin?
Rolling in the deep.
Evet, detone ile bitiriyoruz. Hoşça kalın.